İsminiz nedir?
Deniz.
Deniz Hanım, Burak ben de. Memnun oldum.
Memnun oldum.
Önümüzdeki 2 dakika içerisinde sizin ne iş yaptığınızı doğru tahmin etmeye çalışacağım.
Tamam.
Eğer ki doğru tahmin edemezsem bize söylemeyeceksiniz ve biz de hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Yürüyüp gideceksiniz.
Tamam.
Tamam mı? Kariyer Merdiveni'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umarım acelen yoktur senin. Çünkü bu kariyer merdivenin. Yaptığınız iş havalı bir iş mi?
Havalı olduğunu düşünüyorum. Havalı deniyor insanlar tarafından.
Popüler bir iş mi peki?
Çok sayılmaz, hayır.
Peki yaptığınız işi yapmak için bir spesifik bilgilere ihtiyacımız var mı? Teknik bir bilgiye ihtiyacımız var mı?
Teknik bilgiler gerekiyor ama alıştıktan sonra o işin içinde hani daha şey de gerekiyor, network de gerekiyor bir tık.
Hı hı. Network de gerekiyor.
Evet.
Yaratıcı bir iş mi?
Evet.
Yaratıcılıkla alakalısınız.
Evet.
Ressam mısınız?
Hayır.
Yaptığınız işte bir el işçiliği var mı?
Var. Dijital de var, el işçiliği de var, ikisi.
Dijital, grafik tasarımcı mısınız?
Hayır.
Çok yakınlaşmıştım. Çok iyi hissetmiştim biliyor musunuz diye.
Ama görsel tarafta. Oradan doğru gidiyor.
Görsel taraf. Anladım. Peki bilgisayarla mı yapıyorsunuz işinizi?
Bilgisayar gerekiyor, evet.
Bilgisayar olmadan işinizi yapamazsınız.
Yok.
Peki devlette mi çalışıyorsunuz, özelde mi?
Freelance çalışıyorum.
Freelance çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Bu çok önemli bir bilgi. Siz UI UX tasarımcısı mısınız?
Hayır.
Web sitesi tasarımcısınız.
Hayır.
Siz bir tasarımcı mısınız?
Hayır.
Bir tasarımcı değilsiniz ama görselle işiniz var.
Hayır. Evet.
Yazılımla alakanız var mı?
Hayır.
Yapay zeka kullanıyor musunuz işinizi yaparken?
Hayır. Çok nadir kısımlarında gerekli oluyor ama kullanmıyorum genel olarak.
Hı hı. Peki freelance çalışırken çok para kazanıyor musunuz?
Yerine göre, yani müşteriye göre daha doğrusu.
Yerine göre kazanıyorsunuz. Siz bir freelance yapıyorsunuz ve bilgisayar ve grafiklerle de ilginiz var. Siz grafiğe çok kaymıyor.
Grafiğe çok kaymıyor. Aynen, görsel var işin içinde ama grafik hayır.
Görsel var içinde. İstatistikçi misiniz siz? Üniversite mezunu musunuz?
Evet.
Bu işi yapmak için üniversite mezunu olmak gerekiyor mu?
Gerekmiyor. Ben o bölümle alakalı şey yapmadım.
Alaylı da olabiliyorsunuz yani.
Evet.
Aa! Bilemedim. Bilemedim. <laughs> Çok zor, çok zor bir program bu. Daha hiç bilemedim. Evet, isterseniz kameraya söyleyebilirsiniz, isterseniz gidebilirsiniz. Söyleyecekseniz söyleyin, kulağımı kapatayım.
Gizli kalmak.
Tamam mı? Gizli mi kalıyorsunuz?
Gizli kalmayı tercih ederim.
Tamam, gizli kalmayı tercih ediyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Umarım eğlenmişsinizdir.
Şunu vereyim. Keyif aldım. Teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.
Siz de öyle. Hoşça kalın.